وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم وجد تمرة في الطريق فقال لولا أني أخاف أن تكون من الصدقة لأكلتها. Buhari ve Müslim. Gençler, bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlakına bakın. İyi dinle oğlum. İyi dinle bak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ahlakına bakın. Eğer diyor, yolda gittiği yerde Allah Resulü ne yapmış? Bir tane hurma bulmuş. Hurma bulmuş. Yani siz yolda gittiğiniz yerde 5 lira bulabilirsiniz, 10 lira bulabilirsiniz veya bir çikolata bulabilirsiniz veya bir kalem bulabilirsiniz, bir silgi bulabilirsiniz ya. Tamam mı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Eğer diyor bunun sadaka olmayacağını bilmiş olsaydım bunu yerdim. Şüpheli yani bu sadaka mı değil mi, zekat mı yoksa hayır mı? Ondan dolayı ne yapıyor? Peygamber Aleyhisselam bırakıyor, yemiyor. Almıyor bile. Onun için sizler de hemen bir ilim talebesi olarak, hemen bir ilim, hafız adayı olarak siz de aynı ahlakı ahlaklanmaya gayret etmelisiniz. Tamam. Nasıldı İbn Ataullah Sekenderi'nin duası? Hatırlayan var mı? Allahümme inna nes'elukel mutaba'ate li Rasulike sallallahu aleyhi ve sellem fil akvali vel ef'al. Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme sözlerde ve fiillerde ittiba etmeyi senden istiyorum diye dua ediyor İbn Ataullah Sekenderi ve velilik gelin tacında. Siz de aynı duayı edin. Yolda bulduğumuz bir şeyi demek ki ne yapmalıymışız? Almalı değilmişiz. Tamam mı? Duymadım ya.
Tamam.
Duymadım.
Tamam.
Ha, dikkat edeceksiniz. Şüpheli şeylerden ben ilim ehli olmak istiyorum. Ben bu dine, bu yola, Allah'ın yoluna, Peygamberimizin sünnetine ittiba edip onun davası için çalışmak istiyorum diyorsanız yapmanız gereken neymiş? Şüpheli, sizin olmadığını bilmediğiniz şeylerden sakınmak, kaçınmak.